Kars Ardahan Iğdır Kalkınma Vakfı'nın etkinliklerine olsun, diğer sivil toplum örgütlerinin etkinliklerine katılıyorum. E, İş kadını Saadet Karan da burada. Efendim aramızda bir çiçeksiniz. Sizin de duygularınızı alalım.
Teşekkür ederim. Ben bir anne ve bir eğitimci olarak şu e, arkada yatan askerlerin bir e, düşman kurşunuyla olmasa da kara teslim olup can vermiş şehitlerin e, anılarının seksen bir ilin öğretmenleriyle hatırlanmasına çok memnun kaldım derim. Çünkü bu öğretmenler inanıyorum ki gidip sınıflarında bugünü, bu ülkenin nasıl kazanıldığını anlatacaklar. Bu ülkenin bir karışının bile ne kadar önemli olduğunun, nasıl sahiplenmesi gerektiğinin e, algısını yaratacaklar. Bu konuda çok duyarlı oldum. E, diğer e, Türkiye devletlerinin buna önem vermesi ayrı bir gurur kaynağı. Bu ülke çok zor kazanıldı. Bir karışına bile canımızı feda etmek, ölenlere vefa duymak zorundayız. Ben çok teşekkür ediyorum size de.
Tamam. Efendim e, en son bir